Fatoş ve Aysu'nun Dünyası'ndan hepinize merhaba arkadaşlar. 2,5 numara şişim ve bir tane ipim var. Örneği öğrenmek için bu kadar yeterli. Öncelikle şu şekilde bir düğüm atıyoruz. Buraya sabitliyoruz bu şekilde. Daha sonrasında zincir atıyoruz. Şu şekilde ipi doluyoruz ve arasından geçiriyoruz. Yine aynı şekilde ip dolayıp arasından geçiriyoruz. 3, 4, 5, 6, 10 tane zincirimizi çektik şu şekilde. Daha sonrasında ikinci sıraya geçiyoruz. İkinci sırada birinci ilmeğimiz şişimizde zaten. İkincisinde yanındaki zincirin arasından şişimi geçiriyorum, ipimi doluyorum ve çekiyorum. Yine aynı şekilde şişimi geçiriyorum, ipimi doluyorum ve çekiyorum. Sıra atlamadan sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, sıranın sonuna geldik. Bu şekilde 10 tane ilmeğimizi toplamış olduk. Şimdi sıranın başına nasıl geleceğimizi gösteriyorum. Öncelikle ipi doluyoruz. İki tanesini beraber çekiyoruz. Aynı şekilde ipi doluyoruz ve iki tane ilmeğimizi beraber çekiyoruz. Sıranın başına kadar bu şekilde devam ediyoruz. Evet, bu şekilde. Şimdi ikinci sıradayız. Yine ilmeğimiz şişimizde. Şu oluşan çizginin arasından, arkasından şişimi geçiriyorum. İpime doluyorum ve çekiyorum. Yine aynı şekilde şu çizginin arasından şişimi geçiriyorum. İpimi doluyorum ve çekiyorum. Sıranın sonuna kadar aynı şekilde böyle devam ediyoruz. Sıranın sonundaki ilmeği gördüğünüz gibi şurada iki tane iki katım olarak var. Bunu beraber alıyoruz ki patiğimizin, yani patik yapmaya başladığımızda modelimizin kenarı düzgün olsun diye bunu da bu şekilde iki tane alıyorum. Yine 10 tane ilmeğimi aldım. Aynı şekilde ip dolayıp 2 2 geri çekiyoruz. Evet, sıranın başına kadar geldik. Bu şekilde tekrar gösteriyorum ikinci sırayı. Yine bu çizginin arasından şişimi geçiriyorum, ipime doluyorum ve çekiyorum. Aynı şekilde doluyorum ve çekiyorum.
Sıranın sonunda yine az önce gösterdiğim gibi gördüğünüz gibi iki tane burada var. Bu iki tanesinin arasından geçiriyoruz bu şekilde. İpi doluyorum ve çekiyorum. Yine 2 2'ye geri geliyoruz. Evet, modelimiz bu şekilde oluşmaya başlıyor. Öncelikle dediğim gibi size nasıl başlanır, nasıl zincir atılır, nasıl örnek devam ettirilir onları gösterdim. Bir sonraki videomuzda Allah nasip ederse inşallah sizlerle beraber patik öreceğiz. Dediğim gibi başlama şekli bu şekilde. Eğer beğendiyseniz videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.